Merhaba sevgili dostlar, ben Erhan Çelikel. Evet, bugün yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki Aralık'tayız. Burada tinek teli ile birleştirme yaptığım zayıf kovanım var. Geçen hafta birleştirmesini gerçekleştirmiştik. Ee, on üç Ekim'de, on üç, on dört, on altı Ekim'de. Evet, on altı Ekim Pazar günü birleştirmeyi gerçekleştirmiştik. Şimdi bu kovanı açacağız arkadaşlar birlikte. Bakalım ne olmuş. Birleşen kovanımız ne durumda? Evet, şöyle açıyoruz. Gayet güzel bir görüntü var gibi. Arılar gayet sakin. Neredeyse duman bile istemiyorlar. Bu derece. Evet arkadaşlar. Son çıtası. Çok fazla bir arı yok. Olsun. Arkadaşlar şimdi iklime göre, bölgeye göre değişiyor arıya müdahale kovana. Hani bir İç Anadolu, Doğu Anadolu, oraya göre farklılık olabilir. Burası Akdeniz. Bakın çok ağır. Gayet güzel nektar çekmişler buralara. Verdiğimiz şurubu. Şurada küçük bir el kadar yavrusu var. Güzel. Çok ağır bir çıta. Arkasında da aynı. Aynı durum arkasında da söz konusu. Küçük bir yavru alanı var. Evet, güzel. Verdiğimiz nektarı çekmişler. Küçük bir yavru alanı var orada. Hemen dördüncü çıtada bizi yavru karşıladı az da olsa. Şimdi üçüncü çıtasını çekeceğiz. Bakalım burada ne çıkacak. Evet, burası da yavru alanı. Gördüğünüz gibi yavru alanı çok güzel. Ortada yavru alanı, kenarı bakın verilen nektarı çekmiş. Şurubu. Anamız da burada geziyor. Gördüğünüz gibi. Anarımız da burada arkadaşlar geziyor.
Maşallah. Güzel. Üçüncü çıtada da az da olsa yavrusu var. Daha havalar ılıman gidiyor burada. Gündüzlere yirmi beş otuz derecelere kadar çıktığı oluyor. yirmi beş yirmi yedi. Evet, ikinci çıta da yavru. Gördüğünüz gibi polenli arılarımız da var. Polen de geliyor. Evet. Videoyu durdurayım. Geri devam edeceğim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Duvar çıtasına bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım duvar çıtasında ne var. Evet. Burası da polen deposu olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Maşallah poleni depolamışlar güzel. Gayet güzel, kemeri de iyi. Burada beslemesini yapıp devam edeceğiz. Evet, bu şekilde kovanımızı kapatacağım arkadaşlar. Gayet güzel. Stok için beslemeye başladık. Evet arkadaşlar, kovanı bu şekilde kapatacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Aralıktayız ve kontrollere devam ediyoruz. Arılarımız ön tarafta. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.